Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın 6. bölümündeyiz. Arkadaşım yine yanımda. Gördüğünüz gibi ben dediğim gibi yani diğer videoda full arsa, mülk sahibi olacağım dedim ya. O yüzden ev yapıyorum. Bu videoya 5000 like gelmesini istiyorum. İnşallah gelir. Bu arada birazcık yer düzleştirdim. Maden falan yaptım. Shorts atarım şeylerin fotoğraflarını. Maden yani buraları falan düzleştirdim. Arkadaşım da oyundan ayrıldı diyor. Attı mı? Atmış.
Girmedi.
Girmemiş.
Girdi diye gösteriyor mu?
Kuars falan kastım. Girmişim. Sana bir şey sorabilir miyim? Sence buraya doğru mu uzasın, buraya doğru mu?
Bilmem.
Sen seç.
Sağ.
Sağa doğru olsun, tamam.
İkisine de ortak yapsana. Sağdan ikinci, sağdan soldan. Kafan uyar bu sefer sağdan sola. Aynı olur işte. Aynı şekilde olursa. İki tarafı da aynı şekilde olur.
Oğlum öyle oldu mu çok şey olur.
Işınlasana be.
Düz bir ev olur.
Dur dur, ışınlama ışınlama, çok güzel blok buldum.
Oğlum onlar çok güzel blok mu diyorsun? Andezit mi ne o? Öyle bir şey olması lazım.
Oğlum bunu birleştirince ne oluyor biliyor musun?
Cilalı ne bir şey oluyor.
Ha.
Cilalı diorit oluyor.
Güzel.
Güzel de yani çok güzel taş buldum deyince o her yerde var ki.
Sesini kısayım. Biraz sonrasında.
Arkadaşlar arkadaşım da etiketlerim. Arkadaşıma da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bana da abone olun, like atın.
Evet, bana da olun. Bana da olun.
Bu arada PES için adınızı yazmayı unutmayın. Sizlerle vs atalım.
Çok dolmuş lan envanterim.
Arkadaşım da evini yapacak. Yapacağım.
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 Cam. Dayı.
Şu anda hiç kürek yapasım yok yani, gidesim. Kazmayla kazacağım. Hiç gidesim yok yapmaya. Kazalım, kazalım, kazalım. Arkadaşlar ben buraları kazayım, tekrardan kaydı açayım. Evet arkadaşlar buraları kazdık. Sıkılmayın diye bu arada kapatıyorum. Şuraları dolduruyoruz.
Bu arada arkadaşlar benim envanter donmuş.
Donmuş mu?
Dolmuş. Işınlasana beni yanına.
Dolmuş.
Bak.
Işınla kimi MC'yi bana
Lag var ki.
lag vurayım mı? Geçer.
Vurma. Ölürüm.
Merdiven yapacaktım ben, merdiven.
Şuraya gidelim. Hı?
Nereye? Niye?
Çekmiyor.
Tamam sen git.
Ne oluyor lan? Neredeyim?
Yanımdasın.
Niye simsiyah her yer?
Vurdum. Hissettin mi? Ha?
Ben gidiyorum oraya.
Oğlum sen nasıl öldürdüm seni, ışınlıyorum tekrar. Aynen seninle bir şeylik var. Arkadaşım çık gir yapıyor.
Yerine bağlı.
Tamam. Şöyle üşeniyorum ya. İlk şuradan odun kırayım. Crafting table yapayım. Üşeniyorum. Bu arada arkadaşlar, daha çalma malma yok. Biraz gelişelim. Öyle. Yani aksiyon geliştikten sonra. Yani ben gelişeyim de biraz Abdülkadir gelişsin ondan sonra. Değil mi?
Evet.
Bende de biraz şey var.
Oha lan. Bunların interneti 6 kişi bağlı.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Benimki göstereyim. Oha. Kim var orada o kadar?
Evet arkadaşlar, gidelim şöyle. Arkadaşlar videoyu dışarı çekiyoruz. Ses gelirse kusura bakmayın. Crafting table'ı şöyle götürelim. Katı girdin. Oyundan ayrıldım.
İnternet çöp oğlum.
Ne yapacaktım ben? Bir şey yapacaktım ya. Basamak yapmayalım ya.
Yine 3 kişi.
Beyaz da yapmayalım.
Sen de mi bağlısın? Kendi internetine mi geçtin?
Hayır. Bilmiyorum ya.
Yine 3 kişi bağlı.
Hı.
Ben bir. Annem. Babam nerede?
Annem babam yok.
Baban yoksa ablam.
Annem de yok, babam da yok.
Annem de yok. Ablam var. Sen?
Evet arkadaşlar, ne yapacaktım ben ya? Merdiven. Unuttum. Ne oldu lan?
Girdi arkadaşlar.
Aa, betonla merdiven olmuyor muydu?
Oğlum benim yer nerede?
Senin yer nerede?
Evet, burayı niye kırdın oğlum?
Nereye lan?
Ben nasıl çıkacağım buradan?
Oğlum oralar benim bu arada, söyleyeyim ha.
Oğlum.
Arkadaşlar. Ne oldu?
Oo.
Oflama lan.
Oğlum 40 yer dolanıp da çıkacağım ben oraya.
Yap oradan nereden? Ne yapacaktım ben, unuttum ya.
Sen yapacaksın oğlum, sen varsın. Ben yapacağım.
Tamam ben yapmam istemiyorum ki, yapmam ben.
Oğlum benim yerim nerede ki?
Oğlum kaybettim yerini. Şöyle, şöyle.
Aha.
Şöyle, şöyle.
Tamam mı? Bırak sen de.
Arkadaşlar ben durdurayım şuraları, şey yapayım, açarım. Sıkılmayın siz. Evet arkadaşlar.
Oh.
Burayı doldurdum. Merdivenimizi yaptım. Merdiveni de yaptık. Şöyle. Arkadaşımın internette sıkıntı var. Girdin mi? Tamam. Giriyormuş o da. Burası kaç şey olsun? Açık. 1, 2. 2 olsun? Yok ya, 2 çok az. 3. 3. 3 yapalım arkadaşlar.
Hadi be artık ya.
3 şöyle.
Ne yapacağım? Allah'ıma şükür ya.
Şöyle.
Neredeyim? Suriye'deyim. Baksana girersem de böyle olacak işte belli.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. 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 Şöyle arkadaşlar. Bakalım bir. Hayır ya. Kafam Allah bulu oldu.
Oğlum Berk farklıdır herkesten.
Böyle olmayacaktı bu.
Ha?
Sana demiyorum. Arkadaşlar böyle olmayacaktı. Uzatacaktık biz bunu biraz. Şöyle.
Ben bayağı yer açıyorum. Duydun mu?
He?
Düzleştirdiğim yerde gidiyor.
Niye? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Deli kaçıyor.
Niye? Bak benim tarafa doğru gelmesin ha.
Niye oğlum? Bana düzleştir. Oy.
Ne düzleştir oğlum? Onlar full benim ha. Orayı bir aşarsa var ya. Parasını alırım bu arada.
Ne açması oğlum?
Aşarsa diyorum. Aşarsa.
Bana ne, duvarı geçerim oğlum. Duvarı şey yapmamışsın ki sen.
Ne?
Duvara hiçbir şey yapmamışsın. Sadece yer senin.
Yapmamış mıyım?
Evet yer senin. Oraları düzleştirmediğin için öyle kalmış. Bilerek mi koydun?
Tamam düzleştir. Dibime kadar yanaştır ama arsa benim oluyor. Dip dibe ev dip dibe yaparız artık. İstediğini yap.
Ben araya duvar çekerim zaten.
Tamam. Oğlum ne duvarı? Çok kötü gözükür öyle.
Ya gerçekleştireceğim. Tamam bak. Bak.
Öyle.
Burayı bırakıyorum. Şuraya kadar geldim.
Yok yok yap orayı da yap.
Yok kalsın orası.
Yap yap. Yap oğlum orayı da.
Ya bir blok alttan yapmışım ben.
Oraları orayı
Ha tamam bir blok aşağıdan yapmamışsın. Ayarlamışım. Oo. Açsana kayıt. Burada kim yürüyecek ya?
Bu arada burayı da yap. Oğlum çok kötü gözükür öyle.
Oğlum sen de yardım et o zaman. Sen de yapacaksın oraya.
Oğlum benim mi orası?
Hı?
Benim mi orası? Senin olacak. Sadece arada şey bırakırız.
Bekle. Tam bekle ayarlayacağım ben.
Tamam dur bir.
Bak senin yer neresi şu an?
Sadece arada şey bırakırız. Bir 4-5 blok bırakırız. Ev falan yaparız. Benim yer tabela olanlar
Bak tam burayı sen düzleştirsin, burayı bırakıyorum. Düzleştireceğim ben, yapayım mı burayı da?
yap yap. Bak ama bak şey bak dinle bir.
Son almak yok ama. Tamam ben bu taş koyduğum yerler benim.
Tamam bak bir bak göstereyim bak. Taş koyduğun yerler mi senin?
Yer arkası senin işte. Ya senin ev yaptığın yerler senin işte.
Bak.
Düzleştirmeyeceğim diyorum.
Taşları koyarsın. Bak şuradan şurası benim abi bu arada. Taşları koyarsın. Burası benim şurası. Buradan buraları benim bu arada.
Aynen orası senin. Tam orada yapıyorsun. Şu taşın olduğu yer benim şurası.
Tamam.
Şu aynen yere koyayım, onlar silinir belki.
2, 3, 4, 5.
Şey bak.
Ne?
Burayı da yapayım mı?
Köyü mü yok edeceksin?
Köylere alamaz mısın? Tam boş ver.
Oğlum köylülerin olduğu yeri yapma.
Ben çıkayım.
Sadece kendine yer yap.
Sen köylü mü getireceksin şu an?
Hayır. Oğlum zor olur lan. Nasıl yapayım burayı tek başıma? Oha.
Senin olacaksa yap.
Benim olacak oğlum tabii.
Tamam yap oğlum. Benim zaten bir dünya arsam var.
Ya benim nerem olacak acaba iyi ki?
Benim bir dünya arsam var. Hiç olmadı mı?
176.
Hiç olmadı mı senden arsa alırım.
388.
Ya da dağlar deleriz. 2 3 4.
176.
4 iyi mi lan 4? Yok. 5.
196'dan. Rosberg farklıdır herkesten. Sonra kalan euro ben temsilciyim. Kayıtta mı?
Hı hı.
Arkadaşlar abone ol, abone olma, olun.
Diyebilirsen inşallah.
Abone olun, olmayın. Şaka yaptım bu arada arkadaşlar. Abone olun.
Kadir. Abone olun.
Videosunda benim arkadaşım.
Teşekkürler.
Sol üstte bir yazı çıkıyorsa arkadaşlar yer birleştirmendendir.
Arkadaşlar ben şurada duvar muvar yapayım.
Chat'e girsene bir chat'i göster şeylere.
Ev bitince açarım.
Chat'i göstersene onlara.
Ev bitince açarım. Chat mi?
Blok dolduruldulara bak. Bir tane daha geliyor.
Arkadaşlar buraları düzleştirdikten yani <laughs> ben ne yanlış dedim. Yaptıktan sonra açarım. Evet arkadaşlar buraları yaptım.
Selam.
Üstü kapatacağım. Eve küçük bir şey daha yapacağız. Bu arada dışarıdayım. Kusura bakmayın fazla ses geliyorsa.
Kadir yazmak.
Ne?
Kadir yazmak zorunda mıyım?
Ne?
Tabelaya.
Ne yazacağını sen söyle.
Kadir yazmak zorunda mıyım tabelaya?
Hayır. Ne yazacağını söyle.
Apo yazacağım.
Tamam yaz.
Evet, Apo yazmayacağım.
Ezilli yaz. Yıldız yaz.
99'lar benim.
Öyle mi yazıyorsun?
Ha. Şu an yapıyorlar.
Arkadaşlar gittim, kazmam kırıldı. Kazma yaptım. Cam ısıttım. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Arkadaşlar şu an mahallede bir olay dinliyoruz.
<laughs>
Öyle bir şey olsa ben orada korkarım. Sus sus dinleyelim.
Ben telefon aslında inanıyordum. Bak bizim evde tam mı bak. Ben sana onu anlatacaktım tam vakti.
Şöyle. Anlat.
Bizim evden
Evet, şu anda Abkadir'in anlarını dinliyoruz. Anlat.
fırtına kopuyordu.
Hı hı.
Fırtına yani bayağı rüzgar vardı arkadaşlar.
Evet.
Rüzgardan da bizim evin çatısında şey var. Bir tane böyle böyle saçlar olur ya, saçlar.
Saç.
Saçları böyle bir vidası çıkmış herhalde. Saç hareket edip duruyor. Bir anda tak diye ses geldi. Merdivenden de bir ses geldi. Kalktım gittim kapıya baktım. İki tane kedi bana bakıyor.
Çok komik.
<laughs> Çıktım kapıdan terlik attım. Merdivenden düştü. Mevlüt'e de bir tane vurdum orada.
Ben yoktum ki oğlum o zaman.
Şaka yapıyorum arkadaşlar ya. Ama olay şaka değil.
Olay değil de bana vurdum dedi. O şakaymış da yani. Ben yoktum yani.
Yani al.
Ya hayır ya, düştüm.
Tavuk buradan niye zıplıyor? Tavuk çıksana tavuk.
Arkadaşlar oha, burayı çok fena düzleştirmiş. Oğlum buralar senin mi? Güzel. Benden fazla arsası var ama sıkıntı yapmayın. Buralar komple senin değil mi? Fazla arsası var, sıkıntı yapmayın. Bu arada köylerin olduğu yer benim ha. Yani köylüler senin değil de.
Köylerin olduğu yer.
Köylülerden iki tane alacağız ikimiz de.
Dur şimdi şuraları ayıralım. Buralar neresi senin de? Burada.
Nasıl neresi? Bu arada fazla gel yok. Aynen.
Hayır oğlum.
Gel.
Taşta işaretli de orası.
Gel.
Şuralar hangi yerler senin?
Nasıl hangi yerler?
Oğlum burası benim lan.
Neresi?
Buradan da aynı yaptım. Bak burayı ben koydum hatta şurası.
Neresi?
Sen mi yazdın buraya bunu?
İlk önce ben yazdım oğlum onu. Bunları ben yaptım ha.
Oğlum ben açtım ama.
Lan görmedim mi? İlk önce onu ben yazdım ha.
Bak burayı da ben açtım hatta.
Tam orayı da sen aç da oraları ben açtım bu arada.
İyi tamam. Şurayı bir ayırak diyorum. Bırak hadi.
Nereye oğlum?
Şurası Şurası.
Bakayım. Ver.
Dur lan neresi senin diyor. Tabela yazdığın yer en son yer mi?
Ver göstereyim ben sana, ver.
Bak şuraya yazmışsın.
Sen ver ver.
Bak bir şurada bir şurada var. Şu benim.
Ver ben göstereyim.
Ben söylesene yanıma gelin.
Geliyorum bekle.
Işınlan.
Neredesin?
Işınlan. Oradan benim yanıma gelesi Suriye'ye
Işınla kimi aslan mı? Ha söyle.
2 var. Şuraya mı koyacağım direkt?
Bak gel. Bak gel. Bu arada buralarda tahtalar yoktu. Sen daha yeni koymuşsun. Buraları hepsini ben düzleştirdim. Bak söylüyorum. Bak. Gel Kadir.
Hı.
Bak şurada, bak şurada şey var mı? Aynen. Şurada da var ha bu arada.
O benim.
Senin mi? O senin mi?
Evet. Evet. Bak sana sorduğum soru şuradan hangi yer çıkıyor?
Tamam bak. Bak tamam bak bak sen bak. Bak.
Hı.
Şu taşlar da şu taş. Bak buradan böyle gidiyor gidiyor bu arada benim yer. Bak böyle, yok pardon yanlış dedim.
Abarttın. Abarttın.
Bak şu şeyin hizası var ya şunun. Şunun. Oranın hizası var ya. Oradan şu tabelaya kadar işte gidiyor. O tabelaya kadar gidiyor. Sonra şu tabela da benim. Bak. Şu tabela da benim. O tabelaya kadar da gidiyor. Şu tabelaya kadar da gidiyor. Şu tabeladan sonra full benim.
Tamam, sol taraf benim, burası benim oluyor sol taraf. Öyle mi?
Aynen sol taraf oraya. Yıldız yatsın. Yani sıkıntı yok. Adamla evini yapmadı, yer düzleştiriyor. Hani yer bulur yani. Fiille yazdığımız için şöyle yani. Komutla sıkıntı yok. Yani.
Bak ben buraya şey yaptım.
Heh.
Kırık taş koyuyorum şuralara. Ama sol tarafı benim.
Oğlum kırık taş yerine başka bir şey koysaydın ya, kırık taş her yerde var.
Kırık taş yok ki oğlum. Kırık taş değil onlar.
Tam yok da neyse. Anlatamam sana. Şöyle şöyle şöyle.
Ya bak.
Tamam lan tamam. Bu arada bu ev benim olmuyor.
Bak. Şu sol taraf benim.
Ya bir dur bir ya tamam. Bu arada bu ev yani burada yaşamayacağım. Öyle alır malır diye yapıyorum. Güzel oldu bence. Bence yani güzel oldu. Arkadaşlar. Ne oluyor oğlum? Veletler, çocuklar, minnaklar geziyor mahallede. Yıldız yatağından kalkar var.
Neyse.
<laughs> Yıldız yatağından kalkar baş.
Ha ha ha. Mehmet niye gülmüyor?
Tamam sus.
Pardon arkadaşlar. Çocuk biraz komikti de ondan güldüm. Hi ya yaptı.
Arkadaşlar ben gideyim. Ben gideyim. Ha varmış var.
Hi ya yaptı de ondan.
Varmış. Şunları koyayım. Gideyim arkadaşlar. Şey alayım. Yarım blok. Arkadaşlar 2 saniye kesiyorum. Arkadaşlar
Oğlum tabela kalmadı.
gidelim. Şöyle. Alın bu arada dediğim gibi şey kastım bayağı. Çank mı?
Şöyle. Yarım blok muydu o? Basamak mıydı?
Heh, etrafını yaptım. Bir şey olur mu? Yeter değil mi?
Ne bileyim yap işte. Oğlum şundan. Sana demiyorum. Şöyle şöyle. Arkadaşlar yapalım arkadaşlar. Ve gidelim koyalım. Ben sizi rahatsız etmeyeyim. Ya pardon yanlış dedim. Yapınca tekrar açarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar ev bitti. Sizce nasıl? Yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle bir ev yaptım. Kadir beğenmedi ama yani kendi bir kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşımla etiketleyeceğim. Arkadaşıma da abone olun. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.